Boran konağa gelince ne olacak? Deniz öğrenirse ne olacak?
Anne!
Biz ne olacağız?
Zerrin'in karnındaki bebek. Kaya'nın çocuğu.
Boşanacaksın.
Boran'ı yaşatmayı başarsak da başaramasak da hiç eskisi gibi olmayacak.
Boran'ın karısını aldım diye ağabeyini buraya atıp çürütecek miydiniz? Bu kadın seninle birlikte olmak için Boran'ımın canına kıyar.
Bizim en zayıf noktamızı o kadar iyi biliyor ki.
Ben salak mıyım?
Böyle yaralarımızı deşe deşe vuruyoruz.
Artık kendinize gelin, sabrım kalmadı.
Her şeye dayandım. Gene dayanırım.
Derhal boşanacaksın.
Konağın duvarlarında sessiz ama derin bir çatlak büyüyor. Boran hala komada olsa da, herkes onun dönüşünün sessizliği bozacak kadar güçlü olacağını hissediyor. Bu artık sadece bir sağlık meselesi değil, Boran'ın ayağa kalkmasıyla birlikte bütün dengeler altüst olacak. Alya ise iki farklı yolun eşiğinde. Bir yanda kalbini yıllar önce teslim ettiği, her zorlukta yanında olan Cihan, diğer yanda evliliğin bağlarıyla bağlı olduğu Deniz'in babası Boran. Onun vereceği karar yalnızca kendi kalbini değil, konağın kaderini de değiştirecek. Öte yandan büyük sırlar gün yüzüne çıkıyor. Nadim'in Cihan'a açıkladığı gerçek, bütün planları darmadağın ediyor. Zerrin'in bebeğinin babası Kaya. Bu haber Cihan'ı derinden yaralayacak ve Zerrin'i Demir'in elinden kurtarmak için harekete geçmesine neden olacak. Ancak Demir kolayca pes etmeyecek, bu da büyük bir savaşı kaçınılmaz kılacak. Kaya cephesinde düğün hala askıda değil gibi görünse de, Zerrin özgürlüğüne kavuşmadan hiçbir şeyin gerçek olmayacağı ortada. Bu durum ilerleyen bölümlerde patlamaya hazır bir kriz işareti taşıyor. Sadakat ise perde arkasında kendi hamlelerini yapıyor. Cihan ile Alya arasındaki bağı koparmak için gizli planlarını devreye sokuyor. Ama Cihan, tüm engellere rağmen Alya'dan vazgeçmeye niyetli değil. Sadakat'in en büyük korkusu ise Boran'ın gözlerini açıp Cihan'la yüzleşmesi. Böyle bir karşılaşma sadece iki kardeşi değil, konağın tüm düzenini kaosa sürükleyebilir.